Ah. Nasıl gidiyorum çocuklar? İyi mi?
Ali Sinan son sorduğun soruyla abonde ne oldu? Bir soru daha sordu mu knockout?
Tamam soracağım da. Tam soruyu soruyorum herifin iki kaşının arasına bir eğiliyor. Benim soru İdo'ya gidiyor ya.
Burak Satıboz sağlam duruyor ama.
Burak benim sikletim değil. Ama onu da yıkarım. Benim hedefim Ali.
Sen daha komiksin. Yıllardır komiksin, unutma bunu.
Gaz verme lan, taktik ver.
Taktik.
Çenesini silin, çenesi çok terlemiş.
Hey.
Heyecanlandığı belli oluyor.
Tuş girin kızlar. Tuş girin. Gerekli gereksiz tuş girin.
Tuş girin. Tuş girin arkadaşlar, tuş girin.
Oh.
Alkışlayın. Yakın mesafeden alkışlayın. Alkışla beslenir o. Alkışla. Yakın mesafeden. Oh. Sensin. Daha komiksin. Yıllardır komiksin. Sen aile mizahınla onu donunda sallarsın. Hadi oğlum.
Ne oluyor lan buna? Ha? Hani lan bu ailemizin iyi çocuğuydu ha? Ha hani gelene ağam gidene paşam diyen şovmendi bu. Ya ağzımıza s**tı resmen.
Ali reklamdan döndükten sonra sen şeyden gir. E, de ki vay sen Türkiye'nin en büyük komedyeni sensin, en iyi şovmeni sensin. Biz seninle büyüdük. Eskişehir'den ben seni takip ediyoruz. Seramik meramik derken ben arkadan dolaşayım. Orkestraya gideyim kafalayayım. Gemilerde talim varı çaldıralım. Hmm.
Ne taktik veriyorlar acaba birbirlerine?
Telefon al sen, telefon. Telefondakiler Kibariye ile İdo'ya soru sorsunlar. Bunları adam yerine koymasınlar. Belden aşağı çalış biraz. Belden aşağı çalış. Bak İdo albüm çıkardı. Her gün kaşı uzuyor de. Her gün kaşı. Sen ne yapıyorsun? Güldür Güldür ekibi seni skeçlerinde bile oynatmıyorlar. Önüne zil koymuşlar, zile basıyorsun de.
Tamam abi, tamam.
Çirkefleş biraz. Çirkefleş. Çirkefleş.
Duyamıyorum abi, duyamıyorum.
Ha, çirkefleş biraz. Çirkefleş. Hadi koçum. Ver. Hadi bakalım. Ah! Ne yapıyorsun? Ayağıma tükürdün ya. Neyse ziyan yok. Ziyan yok. Sen daha komiksin. Komik yapar. Böyle şeyler yapar. Hadi.
Ali iyi misin lan?
Hı, iyiyim iyiyim. Meryem Uzerli kimle çıkıyormuş duydun mu?
Bunun kafa iyice gitmiş.
Oh, tamam geldim mi? Ya herifin üstüne gidiyorum, saldırıyorum, saldırıyorum. Bir şekilde muhakkak savuşturuyor ya. Telefonumuz var diyor. Aman hemen telefon almalar, ayağa kalkıp önünü iliklemeler, her yerden puan kazanıyor.
Zaten o önünü iklem olayına ben ayarım. Bak bu bizim felaketimiz olacak o. Gidip ben bunu düğmelerini koparsam mı acaba?
Ya koparırsın da yaklaşamıyoruz ki o kadar. Çok tükürüyor. P Ç T K'ye denk geldin mi?
Ben hiç iyi değilim.
Ne oldu yine?
Abi bir ara bir laf soktular bana, acayip canım acıdı.
Sen hiç arabanın altını sürttün mü? Ha? Arabanın altını sürttün mü? O acının yanında bu nedir ki? Ön dövüşme yap. Ortamı yumuşat. Beyaz ön dövüşme çok önemli. Sonuçta ipliği bile iğne deliğine sokmak için ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Defalarca yalıyoruz. Doğru söylüyorsun. Hadi koçum. Aslanım benim. Beyaz tut beni.
Abi. Programın devamında filminizden bahsetmem, reklamını yapmam, şey gibi kalırsınız ortada.
Bir beddua ederim, hayatın boyunca evlenemezsin.
Zaten edilmiş. Evlenemiyor ki.
Oturduğunuz koltuğa seyircilerin arasından beş öğrenci daha alırım, dokuz kişi sıkışırsınız oraya.
Ağzına s**arım.
Ah. Çok direkt söyledi be.
Aha, abi havlu mu attık biz? Havlu mu attık biz?
Havluyu bilerek, bilerek atmadım, hayır. Hayır, bilerek atmadım havluyu. Kardeşlik için attım. Yeni yıl için attım. Bir an için unuttum.